Merhaba, bugün size vişneli bir tatlı yapacağım. Bunun için üç yüz gram donmuş vişnem var. yirmi gram nişasta ve yüz elli gram da, e, su kullanıyorum. Nişastayla suyu bu şekilde özledikten sonra nişastalı suyumu da vişnelere ilave edeceğim ve vişneler kıvam alıncaya kadar da kaynatacağım. Daha sonra bu kaynayan, kıvam alan, e, vişnemi on sekize yirmi altı santim çapında, e, uzunluğunda, ölçüsünde, e, kabıma, kalıbıma boşaltacağım. Bu bir borcam da olabilir ya da o ebatlarda herhangi bir kalıbınız da buna uygun olur. Evet, böyle ara ara karıştıralım ki dibine tutmasın. Zaten gördüğünüz gibi kıvam da aldı. Almaya başladı daha doğrusu. Biraz daha kaynatalım, o nişasta kokusu kalmasın. Evet, bunu şu şekilde eşit olarak tabana yayıyorum. Evet. Şimdi bu bir kenarda durup dinlenip ılırken ben de kremamı hazırlayacağım. Evet, şimdi kremasını hazırlayalım. Krema için, e, üç yüz gram kremam var. E, içerisine yetmiş gram toz şeker ilave edeceğim. Bunu mikserle güzelce bir çırpacağım. Evet, bunun içerisine üç yüz gram krem peynirimi de ilave edeceğim. Gene mikserleyeceğim. Evet, kremamız hazır. Evet, şimdi kremamızı çile, e, vişnemizin üzerine döşeyelim.
Evet, şimdi en üstüne serpmek için badem hazırlayacağız. Bunun için yüz yirmi gram file bademim var. Tavama alıyorum. Ocağımı da açayım. Ve içerisine de seksen gram şeker. Bunu şekerle ikisini güzel bir şekilde kavuracağım. Ta ki kahverengi renk alıncaya kadar. Evet, gördüğünüz gibi bademler kavruldu. Şimdi bu e, soğuyup ele alınabilecek kıvama gelince tatlımızın üzerine serpeceğiz. Evet, iyice soğuyup katılaşmadan da bunu artık tatlımın üzerine şu şekilde. Evet, bunu şimdi buzdolabına koyacağım. Orada bekletip soğuttuktan sonra tekrar size göstereceğim. Evet, iki saat e, buzdolabında beklettiğim tatlımı çıkardım. Şimdi şöyle bir dilim olacak şekilde keseyim. Şimdi şöyle bir parça alıp size tüm katmanlarını göstereyim ve tadayım. Çok hafif, çok fresh, çok lezzetli bir tatlı oldu. Canınız serin, tatlı çektiği anda hemen yapın bence.